Hoş geldiniz gençler. Şimdi ortak bölen ve ortak kat işleyeceğiz beraber. Peki ortak bölen ne demek? Bir sayı iki doğal sayının da böleni ise bu sayıya iki doğal sayının ortak böleni denir. Yani iki sayının da böleni olmak zorunda. Örneğimiz var. on iki ve on sekiz sayılarının ortak bölenlerini bulalım. on ikinin bölenlerine baktığım zaman çocuklar. Peki ben bölenlerini nasıl buluyordum? bir çarpı on ikiden. on iki değil midir bu? Bakın bunların ikisi de bunun çarpanı yani bölenidir. ikiye böldüm. iki çarpı altı on iki'dir. Bakın bunlar da on ikinin böleni. üç çarpı dörtten on ikiye buldum. E bunlar da böleni. on ikinin bölenlerini bulmuş oldum. Başka bir sayıya bölünür mü? Hayır. Yine tekrara düşersiniz. dörde beşe e, zaten dörde bölünür yazdık. Şimdi on sekizin bölenlerine baktığım zaman bir çarpı on sekizden on sekiz var. iki çarpı dokuz on sekiz eder. Yazdık. üç çarpı altı on sekizdir. Başka bir şey bölünür mü? Hayır, değil mi? Bulmuş oldum. on ikinin bölenlerinde neler varmış o zaman bakalım. Yazmıştım ben zaten. bir var, iki var, üç, dört, altı, on iki. Bakın küçükten büyüğe doğru sıralamış benim yazdığım bölenleri. on sekizin bölenlerinde neler var? birden on sekize kadar bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. Bakın bulmuştuk. Peki ortak bölen nedir? Bakın yuvarlak içine aldık. İkisinin de ortak böleni deyince ikisinde de olan bölenler. Yani bir var her ikisinde de. iki var, yuvarlak içine aldık. E, üç var ikisinde de. Yuvarlak içine aldık. dört yok ikisinde de. altı var, yuvarlak içine aldım. Başka var mı? Ortak hayır. Değil mi? O zaman on iki ve on sekizin ortak bölenlerine baktığım zaman neler varmış çocuklar? bir, iki, üç ve altı sadece onun ortak bölenleri. Peki otuz ve kırk sayılarının ortak bölenlerini bulalım. E şimdi otuzun bölenlerinde neler var? Bölenlerini bulacak olursam bire böleriz, otuz çıkar. bir çarpı otuzdan otuzdur. E sonra ikiye böleriz. on beş gelir değil mi? Sonra neye bölünür? üçe bölünür. on. üç çarpı ondan otuz. Sonra beş çarpı altı da otuz mudur? Peki başka bir çarpanı var mıdır bunun? Hayır. altıdan sonra yediye sekize bölünmez. Sonra tekrardan zaten başa döner. otuzun bölenleri bunlar. kırkın bölenleri. Şimdi otuzun bölenlerini yazacak olursak neler var? Bakın küçükten büyüğe doğru sıralamış. bir var, iki var, üç var, beş var, altı var, on var, on beş var, otuz var. Bakın bunların hepsi birer çarpan. kırkın bölenlerinde neler var peki? E kırkın bölenlerine bakacak olursam bir çarpı kırktan kırk değil midir?
Evet, en küçük çarpan bir. ikiye böldüm yirmi. iki çarpı yirmi kırktır. dörde böldüm on. dört çarpı on kırktır. beş çarpı sekiz de kırk mıdır? Başka bölenim var mıdır? Yoktur değil mi? O zaman bulduk zaten. bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi ve kırk. Bunun böleni. Peki ortak bölenleri neler? Bakın. E, yuvarlak için aldıklarımız ortak bölenleri. E, bir her ikisinde de var. İkiler var. üç e, yok. beşler var. Yuvarlak için almışız. on var. Yuvarlak için aldık. Tamam mıdır? Bakın ikileri yuvarlak için aldık. beşleri yuvarlak için aldık. Onları yuvarlak için aldık. Bunların hepsi nedir? Ortak bölendir. otuz ve kırkın ortak bölenleri. Şimdi ikisinin de ortak bölenlerinde ne var? bir, iki, beş ve on var. Bu ortak bölenlerin en büyüğü nedir? ondur değil mi? Evet, bu kadar çocuklar. İkisinde de ortak bölen dediğim zaman ikisinde de olmalı. kırk sekiz ve elli altı sayılarının ortak bölenlerini bulalım diyor. Bulalım. kırk sekizin bölenlerinde neler var? bir çarpı kırk sekizden kırk sekizdir. iki çarpı yirmi dört de kırk sekizdir. üç çarpı on altı kırk sekiz midir? Evet. dört çarpı on iki kırk sekiz midir çocuklar? Evet. Peki beş çarpı beşe bölünmez. altı çarpı sekiz de kırk sekiz midir? Değil mi? Bu kadar bölümü var. E şimdi yazdığım zaman neler varmış? Bakın bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört, kırk sekiz var. Bakın bunların hepsi birer çarpan, yani bölen. elli altının bölenlerine baktığım zaman onun da aynı şekilde bir çarpı elli altıdan elli altı bire böldük elli altı. E, ikiye böldüm iki çarpı yirmi sekizden elli altı. E, üçe bölünmez. dört çarpı dört on dörtten elli altı gelir. beşe bölünmez, altıya bölünmez, yediye böldüm. yedi çarpı sekiz elli altıdır. Tamam mı da çocuklar? Peki. O zaman bölenlerine baktığım zaman bir var, iki var, dört var, yedi, sekiz, on dört, yirmi sekiz, elli altı. Peki ortak bölen nedir? Bakın bu yuvarlak için aldıklarımız bizim ortak bölenimiz. Birler var, ikiler var, dörtler var, sekizler var. bir, iki, dört, sekiz ortak bölen. Bu ortak bölenlerin en büyüğü nedir? En büyüğünü soracak olursa bakıyorum yuvarlak için aldıklarım en büyüğü sekiz. Asal olanı nedir? Ortak bölenlere baktım. Bir asal mı? Hayır. iki asal. Değil mi? Diğerleri asal değil. O zaman iki asaldır.
Şimdi bir kesirin pay ve paydasını aynı doğal sayı bölerek bu kesir denk bir kesir elde edebiliriz. Buna göre yirmi dört bölü otuz altı kesrine denk bir kesir elde etmek için kesirin pay ve paydasını hangi doğal sayılara bölünebilir diyor. Şimdi denk kesir elde etmek için bunların ortak bölenlerine bölünmesi gerekiyor değil mi çocuklar? yirmi dördün bölenlerine bakacak olursam. Denk kesir nedir? İkisini de aynı sayıya bölerek oluşturacağım. En küçük sayıda kesir. yirmi dördü e, ortak bölenlerine baktığım zaman bir çarpı yirmi dörtten bu sayı yirmi dörttür. iki çarpı on ikiden yirmi dörttür. üçe bölerim. üç çarpı sekizden yirmi dörttür. dört çarpı altıdan yirmi dörttür. Başka? Bunlar var değil mi? Peki otuz altının bölenlerinde neler var? bir çarpı otuz altıdan otuz altı gelir. iki çarpı on sekiz var. üç çarpı on iki var. dört çarpı dokuz var. beşe bölünmüyor değil mi çocuklar? altı çarpı altı var bakın. Burada altıyı bir tane bölen olarak alıyoruz. Başka bir şey bölünür mü? Bölünmez. Bu kesirlerin diyor pay ve paydasını hangi doğal sayıya böle, bölebiliriz diyor. Denk kesir elde etmek için. Şimdi ortak bölenlerine bölmemiz lazım. Ortak bölenlerini ben buldum. Denk bir kesir elde etmek için. Ortak alan bölenlerine bölersek, değil mi? Neler ortak? Birler ortak zaten. İkiler de ortak. Başka ne ortak çocuklar? Üçler ortak mı? Hı hı. Değil mi? Üçe bölebiliriz. Başka ne ortak? Altı var. on iki var. Bu kadar değil mi çocuklar? Bunları bölersek demek ki ne oluşturacağız biz? Denk kesir oluşturmuş olacağız. Tamam mıdır? Evet, sadeleştirebileceğimiz en büyük sayı hangisidir? Şimdi ben yirmi dördün bölenlerini yazdım buraya. Sadeleştirebileceğimiz en büyük sayı da nedir? En büyük ortak bölenidir bunların. Ee, şimdi şöyle temizleyelim. Evet. yirmi dördün bölenlerini yazdık, otuz altının yazdık ve ortak bölenlerini yazdık. Yuvarlak için aldığım sayılar az önce ben yazmıştım zaten size. Sadeleştirebileceğimiz en büyük sayı da neymiş? on iki. Neden? Çünkü en büyük ortak bölenleri o. on iki.
Şimdi e, ortak katlara geçtik. Bu ortak bölenin tam tersi olacak. Bu sefer de katlarına bakacağız. Sayıların ikisinin de ortak olan katlarını işaretleyeceğim. Bir sayı iki doğal sayının da katı ise bu sayıya iki doğal sayının ortak katı denir. İki sayının ortak katlarını bulurken en küçük ortak katını bulmamız yeterlidir. Diğer ortak katlar zaten en küçük ortak katın katlarıdır. Mesela iki sayı verdi ya çocuklar. İkisinin de ortak olan bir katını yakaladığım zaman zaten onun katları da sağlar. Tamam mıdır? Direkt onun katlarını alarak da diğer katlarını bulabilirim. üç ve dört sayılarının yüze kadar olan katlarını bulalım diyor. Üçer üçer sayacağız değil mi yüze kadar? İkisinin de yüze kadar olan katlarını bulmam gerekiyor. Yani üçün katlarını yazacak olursam üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört bu şekilde devam eder. üç ve dördün e, şimdi direkt yüze kadar yazmadım. Neden yazmadım? Ortak katını zaten e, şu anda ne olarak buldum ben? İlk ortak katını buldum. Şimdi üçün ve dördün katlarını yazarken gördüm ki bakın üçün katları nasıl devam ediyor? üç, altı, dokuz, on iki, hani üçer üçer devam ediyor. dördün katları dört, sekiz, on ikide dörder dörder devam ediyor. İlk ortak katını yakaladım mı ben şu anda bunu? Evet yakaladım. Ne olarak buldum? on iki bulmuşum. O zaman ne diyorum? Bakın ilk ortak katları on iki. O zaman diyorum ki on ikinin katları da diğer, diğer ortak katlarıdır. Yani on ikinin katında ne var? iki katında yirmi dört var. Bakın on ikinin üç katında otuz altı var. on ikinin dört katında kırk sekiz var. on ikinin beş katında altmış var. Bu şekilde yüze kadar olan ortak katlarını bulabilir miyim ben? Bulurum. İlk ortak katını yakaladığım zaman bunun katları da sağlar diyorum. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış. Sonra ne yapacağım? yetmiş iki. Değil mi? Bakın üzerine on ikiyi ekleyerek bulabiliyorum. yetmiş ikiyi on iki ekledim. seksen dört. Diğer katlarını da bulabilirim. on iki ekledim. doksan altı. yüze kadar olan katlarını buldum mu? Ben şu anda buldum. Bir tane ortak katı yakalamam önemli. Bakın aynısı. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört ve doksan altı. Peki bu ortak katların en küçüğü hangisidir? İlk yakaladığım kat yani on iki. Evet, on ve on beş sayılarının iki yüze kadar olan ortak katlarını bulunuz diyor. Ee, onun katından, şimdi on ve on beşin katlarını yazarken hemen ilk katı yakaladığım zaman zaten benim için önemli olan o. Onun katları nasıl devam ediyor? on, yirmi, otuz diye. Bakın on beşin diğer kat, on beşin iki katını aldığım zaman zaten ne gelir? on beşer gidiyor ya. on beş, otuz, kırk beş. Bakın ilk katını yakaladım mı? Nedir? otuzdur. O zaman diğer katları da nelerdir? otuz, altmış, doksan diye devam edecek iki yüze kadar.
Yani otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, otuz ekledim yüz elli. O şekilde yazılacak değil mi çocuklar? otuz. otuzun üzerine eklemem gerekiyor değil mi? otuzlar otuzlar gidecek. İlk katını yakaladım çünkü. Bu şekilde devam edecek. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, otuz daha, yüz elli, otuz daha, yüz seksen midir? E bu kadar. Değil mi? iki yüze kadar yazacaktım ben zaten. on ve on beşin ortalama ortak katları bunlardır. Peki bu ortak katlarını bakın yazmıştık zaten. Bu ortak katların en küçüğü nedir? İlk yakaladığım kat olan otuzdu. Geçelim. yirmi beş ve kırk ile tam bölünen üç basamaklı sayıları bulalım. Şimdi tam bölünen diye bakın yirmi beşe bölünecekse bu sayı yirmi beşin katı olmalıdır. yirmi beş ve kırkın katlarını bulacağız. yirmi beşin katı yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, üç basamaklı dediği için nereden başlayacağım? yirmi beş çarpı iki ellidir ama üç basamaklı istiyor. yirmi beş çarpı üç yetmiş beş, yirmi beş çarpı dört yüzdür. yirmi beş çarpı dörtten başlamam lazım o zaman. üç basamaklı dediği için yine de biz hepsini yazdık. yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş, iki yüz diye devam ediyor. kırkın katlarında yakaladığım zaman zaten bıraktım bakın katını bulmayı. kırkın katları da kırk, seksen, yüz yirmi, yüz altmış diye devam ediyordu. Katlar ilk ortak katını yakaladım iki yüz diye bıraktım. yirmi beş ve kırkın üç basamaklı ortak katları o zaman hangileri? iki yüz ve iki yüzün katlarıdır. Değil mi? İlk ortak katını yakaladığım zaman zaten bırakıyordum ben. iki yüz, dört yüz, altı yüz ve sekiz yüz diye devam ediyor. Bakın. Nokta koymuşuz. Bu kadar. Evet, Berat bilyelerini beşer ve altışar altışar gruplara ayırdığında hiç bilyesi artmamaktadır. Berat'ın bilye sayısı seksen beş ile yüz arasında olduğuna göre Berat'ın bilye sayısını bulmuş. Şimdi beşer beşer gittiğine göre beş, on, on beş, beşin katları diye devam edecektim çocuklar. yirmi, yirmi beş, beş ekledim. otuz. Bu şekilde devam etmiyor mu? Peki altının katlarına bakarsan altı, altışar altışar gidiyor. Bakın altışar altışar arttırdım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, altı daha, otuz. Bu şekilde devam ediyor mu? Evet. E, ilk ortak katını ben yakaladım. Neymiş? otuzmuş. O zaman ne diyorum? otuzun katları da diğer, diğer ortak katlarıdır. otuz, altmış, doksan. Niye bu kadar yazdım? Çünkü benden ne istiyor? Berat'ın bilye sayısı seksen beş ile yüz arasındadır diyor. Ben otuzu alabilir miyim? İlk ortak katı otuz, evet. Ama otuzu alamam. altmışı alamam. doksanı alırım. Neden? seksen beş ile yüz arasında diyor. Evet. Bilye sayısı o zaman ne olur çocuklar? doksan olur diyoruz. Bu kadar.
Kolay değil mi? Evet, kırk beş ve yetmiş beş uz- metre uzunluğundaki iki top kumaş eşit parçalara bölünmek isteniyor. Her bir parça kaç metre olabilir? Evet, birçok metre olabilir. Bakalım. kırk beş metre ve yüz beş metre. O zaman kırk beş ve yetmiş beşin neyine bakmam lazım? Eşit parçalara bölünüyor ya çocuklar. Bölünüyor dediği için bakın böleni olmalı her iki sayının da. O zaman kırk beşin öncelikle bölenlerine bakalım. E, bir çarpı kırk beşten kırk beştir. Değil mi? bire bölünür. ikiye bölünmez. üç çarpı on beşten kırk beştir. dörde bölünmez. beşe böldüm. beş çarpı dokuzdan kırk beştir bu. Başka bir şeye bölünür mü? Bölünmez değil mi? Bulmuş oldum zaten bölünenlerini. Neler var? bir var, üç var, beş var. Bakalım bulduklarımı yazıyorum. bir, üç, beş, dokuz, on beş ve kırk beş var. yetmiş beşin bölenlerine bakalım. bir çarpı yetmiş beşten nedir? yetmiş beş. ikiye bölünür mü? Hayır. üç çarpı yirmi beşten. yetmiş beş, beş çarpı on beşten yetmiş beş. Başka bölünür mü çocuklar? Bölünmez değil mi? O zaman bunun da bölenlerini yazalım. bir var, üç var, beş var, on beş var, yirmi beş var ve yetmiş beş var. Şimdi e, ne diyor? Eşit parçalara bölmek istedim. Her bir parça kaç metre olabilir diyor. Ortak bölenleri olabilir değil mi çocuklar? Ee, birler var ortak bölenleri. Birer metre olabilir o zaman. üç var ortak böleni. E, beş var ortak böleni. Başka on beş var ortak böleni. Bu parçalar olabilir. Uzunlukları. Her bir parça bu kadar metre olabilirmiş. Yani bir metre olabilir. üç metre olabilir. beş metre olabilir ve on beş metre olabilir. Bu kadar metre olabilir.